Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Şunu hemen söyleyeyim. Bu videonun içerisinde çok önemli gelişmeler var. Hiçbir yerde duyamayacağınız gelişmeler var. Trabzonspor'a dev bir sponsor geliyor. Ahmet Ağaoğlu bugün adaylığını açıklayacaktı. Neden pazar gününe attı? Ve Trabzonspor'dan kafa karıştıran flash bir açıklama, flash bir detay. Bu nedir? Bunu da bu videomuzun içerisinde e, sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikli olarak kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim hatırlatmasını yaptıktan sonra geçelim tabii ki Trabzonspor'da yaşanan gelişmelere. Hep söylüyorum, bu hafta bir türlü şöyle kıyısından girdik ama bir türlü Adana Demirspor maçı ile ilgili olarak çok konuşamadık. Yarın sabah maçtan önceki videomuzda biraz bahsedelim. Çünkü gündem çok yoğun, gündem çok dolu dolu. O nedenle herkes tabii ki merak ediyor. Ahmet Ağaoğlu adaylığını bugün açıklayacaktı. Neden açıklamadı? Ee, onunla ilgili olarak çok önemli bir detay var. Bir dev sponsorluk görüşmesi, bitme aşamasına gelen bir sponsorluk. Onun detaylarını paylaşacağım ve Trabzonspor'dan bir flash açıklama demiştik. Önce isterseniz e, Trabzonspor'a önerilen teknik direktörlerle başlayalım. Arkadaşlar tabii iki tane görüntü itibariyle başkan adayı olacak. Biri pazar günü açıklayacak Ahmet Ağaoğlu, diğeri zaten Ertuğrul Doğan adaylığını daha önceki süreçte açıklamıştı. Ve bugün geldiğimiz noktada birçok teknik adam ismi yazılıyor, çiziliyor. Bazı kulüplerden açıklamalar geliyor. Çağdaş Atan için konuşuyorum. Kayserispor'dan hani başka kapıya gibi çok yakışıksız bir ifade de kullandı Kayserispor cephesi. Ama söylüyorum, Trabzonspor'un şu anda ne Ertuğrul Doğan'ın ne Ahmet Ağaoğlu'nun kafasında hani içlerinde birileri vardır, gelirsem şudur diye, ama bir hamle, bir görüşme tarzında hiçbir teknik adamla bir görüşmesi olmadı iki adayında. Görüştü diyenler varsa, ortaya atılan iddialar varsa ben bir şey söylemiyorum. Çünkü ben iki tarafı da dinleyerek sizlerle konuşuyorum. Hani e, sosyal medyada gördüklerim, kulağıma gelen bilgiler ışığında e, biliyorsunuz ben hayatta sizleri o tarz bir şeyin içerisine koymam. E, şimdi iki aday varsa iki adayı da e, takip etmek zorundayız. İkisi de Trabzonspor için değerdir. İki taraftan da bilgileri alıp sizlerle paylaşma yoluna gideceğiz. Yerli teknik direktörlerin yanı sıra tabii ki son dönemlerde Türkiye'de İtalyan teknik adamların başarılı olmalarından dolayı İtalyan teknik adamlar da Trabzonspor Kulübü'ne önerildiğini söyleyelim. Bugün eski bir futbolcu arkadaşım beni aradı. Yanında bir menajer olduğunu ve Trabzonspor'a bir İtalyan teknik adam önerdiğini söyledi. Şimdi birazdan ismini paylaşacağım. Ama hani şu an önerilen isimler sadece bir kenarda durur.
Ne başkan belli ve ne de şu anda iki adayın da kafasında bir teknik direktörle oturalım da bir pazarlık yapalım olgusunun olduğunu düşünmüyorum. Gündem daha farklı, liste çalışmaları, sponsorluk çalışmaları şu an iki adayın da gündeminde yoğun bir şekilde bunlar olduğunu söyleyelim. Ve bu önerilen İtalyan e, teknik direktör Giovanni De Biasi son olarak Azerbaycan milli takımını çalıştırdı. Gerçi hala sözleşmesi orada görünüyor. Transfermarkt'a göre bitmedi. Ama e, menajerin bizim eski Trabzonsporlu futbolcuya söylediği ifade şu. E, biz e, hani şey olarak sözleşmemiz Azerbaycan'la bitti. Daha önce Torino, e, Levante gibi takımları çalıştırmış, Brescia gibi takımları çalıştırmış İtalyan teknik direktör e, Trabzonspor'a gelmeye hazır olduğunu, eğer Trabzonspor İtalyan teknik adamla çalışmak isterse kolaylık sağlayabilecekleri şeklinde bir görüş belirtti. Muhtemelen şu an yönetim biliyorsunuz iki parça. E, şu anda Ertuğrul Doğan ve arkadaşları kulüpte daha çok söz sahibi çoğunluktan dolayı. Neden derseniz bugün enteresan bir olay yaşandı. Trabzonspor resmi internet sitesinden bir açıklama geldi. Kafa karıştıran, bugüne kadar yaşananları hiçe sayan bir açıklama olduğunu söyleyelim. Açıklama şu: son günlerde bazı ulusal medyada ve bazı yerel medyada yirmi beş yirmi altı Mart tarihlerinde yapılacak olan olağanüstü kongre kararı için, hani bizler dedik ya dokuz kişi istedi bu kararı, diğerleri de mecbur kalıp daha sonraki süreçte imza attı. Ahmet Ağaoğlu ve on bir kişinin ismi burada var. on bir kişi, yani Ahmet Ağaoğlu da bu kararı istedi gibi bir algıyla bir yazılı açıklama yapıldı. Yani bugüne kadar konuşulanlar gerçek değilmiş. Açıklamaya göre Ahmet Ağaoğlu ile birlikte on bir kişilik yönetim kurulu listesindeki isimlerin imzasıyla, ortak kararıyla bu kongre kararının alındığı söyleniyor. Ben olayın çok içinde olduğum için, iki tarafı da dinlediğim için, yani hem Ertuğrul Doğan cephesinden hem de Ahmet Ağaoğlu cephesinden yöneticileri dinlediğim için biliyorsunuz detayları an be an sizlerle paylaştım. Ne konuşuldu, neler söylendi, Ahmet Ağaoğlu kaç günlük süre istedi sponsorluk görüşmesi için, daha sonra WhatsApp grubuna ne yazdı? Bunları her şeyi size paylaştım çünkü bu konuya çok hakimim. Ve bugün bu açıklama, yani ben biraz komedi tarzında e, düşünüyorum. Bir yönetici aradım, kimsenin haberi yok. Yani haberin yapıldığı kaynak belli. Ee, inşallah hayırlısıyla şu kongre dönemi bir an önce gelir geçer. Kazasız belasız bir kongreyle inşallah kırgınlıklar, dargınlıklar olmaz. Kazanan kimse onun etrafında birleşiriz. Ama dediğimiz gibi çok nahoş olaylar yaşanıyor. Yani burada sanki kongre kararını dokuz kişi değil de Ahmet Ağaoğlu ve on bir kişi istemiş, Ahmet Ağaoğlu buna imza atmış.
Bunu herkes biliyor. dokuz kişinin kararıydı. altı kişi imza atmadı. Ahmet Ağaoğlu cumartesi gününe kadar süre istedi. Sponsorluk görüşmelerim var dedi. Ondan sonra oturalım. Olmadı Mayıs yapalım. Başkan mı olmak istiyorsun Ertuğrul Doğan dedi. Tamam Mayıs ayına kadar sabredelim. Sen başkan ol, ben de seni destekleyeyim. İki buçuk ay var. Bakın üç ay var Mayıs'a. Hayır benim başkanlık gibi bir düşüncem yok dedi ve üç gün sonra bu kongre kararı alındıktan sonra da ben adayım diye Ertuğrul Doğan ilk ortaya çıkan isim oldu. Kişilerin görüşlerini tartışmıyoruz. Onlarda bir sorun yok. Ama o gün yaşananları dokuz kişinin almış olduğu kararı sanki Ahmet Ağaoğlu da bu karara evet demiş algısını yaratmak çok doğru bir kavram değil. Ahmet Ağaoğlu bu işe nasıl imza attı onu da anlattım size an beyan. Buradan ee, alınan karar, karar defteri imzalarla birlikte İstanbul'a gitti. Biz oyun bozan olmayalım. Biz sorun çıkaran olmayalım. Çünkü hatırlayın, daha Ahmet Ağaoğlu imzasını atmadan yapılan yazılı açıklamayı hatırlayın Trabzonspor'dan. Altına ne dediler? yirmi beş yirmi altı Mart tarihlerinde olağanüstü kongre kararı alınmıştır. Alttaki ibare neydi? Trabzonspor Yönetim Kurulu'nun asla ve asla dokuz kişi dışında diğerleri imza atmamıştı. Bu karar açıklandığı zaman. Yani insanların akıllarıyla lütfen dalga geçmeyelim. Yani olup biten, göz önünde yaşanan şeyleri hiçe saymayalım. Başka şeyleri konuşalım. Başka güzellikleri anlatın bize. Delegelere, genel kurul üyelerine başka güzellikleri, projelerinizi anlatın ama hani burada insanları aptal yerine koyup günah çıkarmak anlamında kendinizi lütfen şu yapmış olduğunuz olayın dışında tutmaya çalışmayın. Bilmiyorum buna inanan varsa ama ben inanmadım. Yazılanlar, çizilenler hepsi doğruydu. Ha Ahmet Ağaoğlu imza attı mı? Attı. Niye attığını da söylüyorum. Biz oyun bozan olmayalım. Biz yarın bugün ileride bu konu konuşulduğu zaman bunlar dışarıda kaldılar demesinler diye o ki karar aldılar, saygı duyuyoruz. Ve Ahmet Ağaoğlu da imzaladı. Birkaç kişi daha imzaladı ama hala imzalamayan yöneticilerin olduğunu biliyoruz. Ancak Ahmet Ağaoğlu alınan bu kararı istemediğini de bir kez daha yenileyelim. Ee, bu açıklamada en azından bu şekilde. Şimdi bir açıklama yapıyorsunuz diyorum yani yönetici arkadaşlarınızın haberi yok. Niye bu açıklama yapıldı? Bilen yok. üç beş kişi bir tarafta, dört beş kişi bir tarafta. Hani diyorum ya inşallah şöyle bir kongre sürecini hayırlısıyla bir gelir geçer diyelim. Evet, Ahmet Ağaoğlu'ya geçelim. Ahmet Ağaoğlu biliyorsunuz bugün Trabzonspor Kulübü Başkanlığı'na aday olduğunu açıklayacaktı. Tarih verdi. Biz de bu tarihi dün ilk defa sizlerle herkesten önce paylaşmıştık. Ve bugün erteleme kararını ve haliyle de pazar günü olacağını yine herkesten önce duyurduk. Peki Ahmet Ağaoğlu bu kararı, yani bugün açıklaması gereken adaylık açıklamasını neden pazar gününe bıraktı? Hemen onu açıklayalım. Ahmet Ağaoğlu şu anda yurt dışında arkadaşlar.
Ve Trabzonspor'a dev bir sponsorluk görüşmesi için gitti. Çok detaya girmeyeceğim. Ee, çok yüklü miktarda bir sponsorluk görüşmesi, Trabzonspor'u çok rahatlatacak bir görüşme. Hani insanlar diyordu ya, adaylıktan mı çekildi? Şimdi birileri, arkadaşlar herkes birilerine sempati duyabilir. Herkes birilerine kendini yakın hissedebilir. Ama bizler objektif olmak zorundayız. O nedenle her taraftan her kesime eşit uzaklıktayız, eşit yakınlıktayız. Ama Ahmet Ağaoğlu, merak edenler için söyleyelim. Biz insanları bilgilendirmek zorundayız. Ahmet Ağaoğlu büyük bir sponsorluk görüşmesi için yurt dışına gitti. Muhtemelen yarın ya da pazar günü gelecek. Pazar günü de resmi bir açıklama yaparak Trabzonspor Kulübü'ne başkan adayı olduğunu açıklayacak. Liste çalışmaları bir taraftan devam ediyor. Ona destek olan insanların da katkıları ve liste çalışmalarının devam ettiğini söyleyelim. Ertuğrul Doğan cephesinde de elbette liste çalışmaları devam ediyor. Ee, bazı isimlerde çakıştıkları noktalar oluyor. Onlarla ilgili olarak daha sonra bir video çekmeyi şey yapıyorum. Çünkü o konuda girdik mi çok uzun uzadıya olacak bir video. Hani sizleri çok fazla sıkmak istemediğim için bugünkü önemli gelişmeler bunlardı. Bakalım bu e, yurt dışından gelecek olan çok büyük sponsorlukta Trabzonspor ne kadar rahatlayacak, ne kadarlık bir sponsorluk, bu stadın isim sponsorluğuyla alakalı mı? Başka bir sponsorluk mu? Ee, belki Trabzonspor'un hani e, ismin önüne bir sponsorluk olabilir. Hani gelir getirecek her türlü e, kaynağı Trabzonspor'un açık olması gerektiğini her zaman söyledik. Çünkü öyle ya da böyle Mayıs ayına kadar kırk altı milyon euroluk bir ödeme Trabzonspor'un kapısında onu bekliyor. Kim seçilirse seçilsin çok böyle parlak güneşli günler bizi beklemediğini zaten biliyoruz. Bugüne kadar hatalar yaptık. Özellikle bu yıl inanılmaz hatalar yaptık. İnşallah e, kulübe e, aday olanlar, ki ben hiç ayırmıyorum, ikisi de bu hatanın içindeydi. Ahmet Ağaoğlu da Ertuğrul Doğan da, İnşallah o hatalardan ders alınmıştır. Trabzonspor'un misyonuna, vizyonuna yakışacak hareketler edilir. O beş milyon, on milyon, on beş milyon eurolara varan oyuncu maliyetleri inşallah bir kenarda bırakılır. Aksi takdirde zaten Trabzonspor'un adım atma şansı yok. Mutlaka bunlardan ders çıkarılmıştır. Ama dediğimiz gibi bakalım bu dev sponsorluk anlaşması ki Ahmet Ağaoğlu'nun imzasını bile erteleme zorunda kaldığı, iki gün sonraya attığı bu dev sponsorlukla ilgili mutlaka e, kısa süre içerisinde bir açıklama yapılacaktır. Bu bilgiyi de sizlerle birlikte paylaşalım. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.